Baskil ilçesinde bulunan SaklıKapı Kanyonu'nun turizme kazandırılması amacıyla Elazığ Valiliği ve Elazığ İl Özel İdaresi tarafından yürütülen çalışmalar sürüyor. Baskiller Dernek Başkanı Aygün Çam, AK Parti İl Başkan Vekili Vahdettin Demirtaş, Yukarı Fırat Kültür Sanat ve Kalkınma Derneği Başkanı Ahmet Özen ve Mustafa Genç ile beraber çalışmaların yapıldığı bölgeye giderek incelemelerde bulundu. Baskiller Dernek Başkanı Aygün Çam, asfalt çalışmalarının bittiğini ve konaklama alanlarının kısa süre sonra tamamlanacağını söyledi.
Şahsım olarak ve derneğim adına güzel bir çalışma olduğunu söyleyelim. Saklıkapı'nın girişi asfaltlanma çalışmaları bitti. Burada da lavaboların çeşitli ihtiyaçların giderileceği, yani konaklamak için misafir karşılama alanı diyeceğimiz ilk noktanın çalışması yakın zamanda tamamlanacak.
Yukarı Fırat Kültür Sanat ve Kalkınma Derneği Başkanı Ahmet Özen yapılan çalışmalarla SaklıKapı ve Kara Leylek Kanyonları'nın turizm açısından canlanacağını söyledi.
Bugün gerçekten valiliğimizin başlatmış olduğu ve Saklı Kapı'nın girişinde bulunan bu yapıyı görünce sevindik. Çünkü 2019 yılından beri Kara Leylek Kanyonu ve Saklı Kapı Kanyonları gündemdeydi. Ama gelen misafirler, gezmek isteyenler, turistler burada nasıl kalınacağını, nasıl oturulacağını, işte bir taraftan lavabolardan tut dinlenme alanlarına kadar yerler hep söyleniyordu. Ama bugün valiliğin gerçekten buradaki yapısını görünce ben Saklı Kapı'nın ve Kara Leylek Kanyonu'nun gelecek vaat ettiğini çok şimdiden rahat söyleyebiliyorum.
Köy sakinlerinden Mustafa Genç, SaklıKapı Kanyonu'nda yapılan konaklama tesisinin bölgede bulunan seyir terasına da yapılmasını istediklerini kaydetti.
Bu yapılan tesis gerçekten güzeldir. Turistleri karşılamak için, gelenleri karşılamak için, işte burada dinlenmek için, zaruri ihtiyaçlarını karşılamak için çok güzel olmuştur. Yapanların eline sağlık. Yalnız aynısının Seyir Tepesi'nde de yapılmasını istiyorum. Orada da burada gençler gibi geliyorlar. Burada yaya gidiyorlar. 3-5 kilometre yol. Yaşlılar gidemiyor, kadınlar gidemiyor. Onlar o bölgeye gidiyor. Aynısının orada da yapılmasını, zaruri bir ihtiyaçtır oranın da yapılmasını istiyoruz.